Günler. Finans7.com olarak bu videomuzda mahkumlara af ve infaz düzenlemesi için gelen son dakika açıklamasına yer vereceğiz. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı, AK Partili 17 milletvekili ve Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte AK Parti Diyarbakır İl Başkanlığı tarafından düzenlenen 2023'e doğru şehir buluşmaları adlı programa katıldı. Bugün programa katılan Yazıcı burada basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Soru cevap kısmında bir gazetecinin Hayati Yazıcı'ya yönelik mahkumlara af ve ya da herhangi bir infaz düzenlemesi var mı şeklindeki sorusuna Yazıcı net bir şekilde cevap vermek istediğini ve bir af ya da infaz düzenlemesi söz konusu olmadığını, bunun kesinlikle gündemde olmadığını söyledi. Peki bu konuda net bir açıklama gelmesi sonrası mahkum ve mahkum yakınlarının umutları seçim öncesine kaldı. Peki sizce seçim öncesi bir af gelir mi, gelmeli mi? Yorum kısmından yazabilirsiniz.